Merhaba, Otokoç Beylikdüzü Şubesi'nden ben satış danışmanınız Selin. Bugün sizlerle beş artı bir koltuklu Scudo Kombi aracımızı inceleyeceğiz. iki bin yirmi beş model Scudo Kombi aracımız iki nokta sıfır yüz seksen beygirlik otomatik şanzıman motora sahiptir. Aracımızda yedi nokta üç litrelik ortalama tüketim sağlanmaktadır. Scudo Kombi aracımızda sabit ikinci sıra koltuklar ve sabit camlı ara bölme yolculara daha fazla konfor sağlamaktadır. Aracımızda on inç renkli dokunmatik ekran ve on inç dijital gösterge paneli standarttır. Aynı zamanda aracımızda geri görüş kamerası da bulunmaktadır. Aracımızda yeni güvenlik paketi arasında çarpışma uyarısı ve acil fren destek sistemi, trafik işareti tanıma, akıllı hız asistanı, yorgunluk uyarısı ve şerit takip sistemi yer almaktadır. Scudo Kombi araçlarımızda bu aya özel dört yüz bin T L'ye varan on iki ay sıfır faiz oranlarından yararlanmak için ya da yetmiş beş bin T L'lik nakit indirimlerden faydalanmak için sizleri showroom'a bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi unutmayalım.